Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra sezon açılışını yapmak için avlak bölgemize gidiyoruz. 3 kişilik bir grup. İyi hazırlandığımı düşünüyorum. Allah inşallah yüzümüzü kara çıkartmaz. Av bölgesinde görüşmek dileğiyle. Allah'a şükür yerimize geldik. Kurulmaya başladık. Arkadaşlarımız orada. Ben de bu bölgede. Kurulum bitince tekrar görüşürüz. Evet dostlar, birkaç saat sonra tezgahımızı kurmuş durumdayız. Yemlememizi yaptık. Makaralarımızı attık. İşte bu vuruşu bekliyoruz. Bunlar göl kamışlarımız. Şurası da gölgedeki çalışma ofisim. Burada çalışmalarımı sürdürüyorum. Halit Bey ve Bülent Bey oradalar. Henüz vuruş almadık. Bekliyoruz. Akşam yemeğimizde döner. Bir taraftan çay kaynıyor. Keyifler yerinde.